Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde içli kete yapacağım sevgili takipçilerim. Misafir, İnegöl'den misafirimiz geldi. Onlar için akrabalarımız da geldi. Ben de yemeği alacağım bu akşam. O yüzden bizim menşur içli ketemiz, etli mantımız menşurdur. Misafirlerimize ben de bugün içli kete yapacağım. Akşama da misafirlerimizi yemeğe alacağım. Sevgili takipçilerim, dedim videomuz gecikir çekemeyiz diyesinden. Çünkü içli şey, Kars ketelerimiz, içli keteler, ketelerimiz çok var şeyde, YouTube'da. E, bu da boşa gitmesin dedim. Bir de video çekelim dedim. Akşama da misafirlerimi yemeğe alacağım sevgili takipçilerim. Şimdi malzemelerimiz: iki bardak sütümüz var burada. Bir bardağın içine döktüm. iki bardak sütümüz var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir tane mayamız var. Bir yemek kaşığı şekerimiz var. Bir buçuk yemek kaşığı tuzumuz var. Üç tane yumurtanın akı var. Sarılarını da üzerine süreceğim sevgili takipçilerim. İçimi de kavurmuşum. Şimdi kavurdum, döktüm şeyimize. Ben biraz al kavuruyorum. Mor kavurmayı sevmiyorum, istemiyorum. İçimizi de şimdi kavurdum. Onu göstermedim. Burada da unumuz var. Unumuzun da ölçüsü yoktur. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Burada da dört bardak suyumuz var. Bakalım suyumuz, sütümüz ne kadar giderse ben videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz sevgili takipçilerim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sütümüzü dökelim. Sütümüz de ılık. Yağımızı da döküyorum. Yumurtamızın beyazını da döküyorum. Çünkü hamur unum çoktu. Ben ölçü vermeyeceğim. Malzemelerini yazarım. Ölçü vermeyeceğim. Mayamızı da döküyorum. Hamurumuzun üzerinden şöyle. E, suyumuz sıcak olur, pişer. Tuzumuzu da döküyorum. Hamurumuzun üzerinden unumuzun. Şekerimi de döktüm. Bir bardak ver oradan, bir bardak da su dökeyim buraya.
Malzemelerini yazarım. Ee, unun ölçüsü yoktur. Unu da ölçüsüz yazarım. Bir bardak da suyumuzu kattım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ellerimi de önceden yıkanmışım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumu yoğurdum sevgili takipçilerim. Çok da muazzam bir pürüzsüz hamur oldu. Yalnız ben bunu mayalatmayacağım. Ee, sobalı evde yapacağım sevgili takipçilerim. Neden orada yapacağım? Biraz rahatsızım, soğuğa dayanamıyorum. Evimizde de kaloriferimiz yoktur. Kalorifer olsaydı tabii ki mutfakta yaparım, salonda yapmam. Şimdi sobalı yere gideceğim. Sobalı yerde yaparken görüşürüz sevgili takipçilerim. Şimdi bezelerimizi almaya başlayacağım sevgili takipçilerim. Şöyle koyalım örtümüzü de Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Çünkü benim kanalımda kete çok. E bizim meşhur yemeğimizde mantiler, hamur işleri. Ben de dedim bir hamur işi yapalım mı? İçli kete, Kars ketesi. Kars, Posof, Ardahan, Sarıkamış, Sivas oraların ketesi içli kete. Ben de dedim bunu yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Çünkü meşhurdur bu yemekler, bizim hamur işleri. Yani bir tek kete değil, yanında da başka pilavı var, eti var, şuyu var, buyu var. Onları da yapacağım sevgili takipçilerim. Keteden sonra onları yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi hamurumuz. Siz bunu yani yarısını da yapabilirsiniz. Yaparsanız eğer bu kadar kimse hamur yoğurmaz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi bezelerimizi alalım. Ben biraz iri alıyorum. Siz ufak alabilirsiniz. Bezelerimizi aldım sevgili takipçilerim. Beş tane beze aldım. Şimdi bu beşini yapacağım. Diğerlerini de ondan sonra alacağım. Çünkü tepsimiz ufak hem de kabarır. Güzel açılmaz diyesinden ben de beş tane aldım beze. Şimdi siz bunu mesela iki yukarıdan da yapabilirsiniz. Küçük küçük alırsınız bezeleri. Mesela bunu ikiye bölersin. Ee, iki yukarıdan da içli kete yapabilirsin. Ben tek yukarıdan yapıyorum. Uğraşmaya gerek yok.
Şimdi açacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bezelerimizi açmaya başlayalım. Zaten ben yapmada bu mayalanır. Yapacağım, pişecek. Durduğu ne de güzel kabarıyor. Çünkü pürüzsüz hamur yoğruldu. Çok hasır hamur. Güzel. Şimdi yukamızı açtım sevgili takipçilerim. Çok da muhteşem bir yuka oldu. Şöyle bir tam oklavanın dolusu açtım. Şimdi yağını sepeceğim. Şimdi yağımızı sepiyorum. Bu kete hamur işlerinin yağı bol olacak sevgili takipçilerim. Mayalı hamurun, mayasız hamurun az olacak. Azıcık fırçanın ucuna süreceğim mayasız hamura. Çünkü o mayasız hamur içine çekmiyor yağını. Dişte kalıyor. Mayalı hamur çekiyor yağını. Şöyle atalım kenarlarını. Yağlatalım. Çok da güzel bir hamur olmuş vallahi. Yani kendimi övmüyorum ama çok güzel bir hamur olmuş. Şimdi doğrayacağım sevgili takipçilerim ketemizi. Şu kaşığıyla doğrayalım. Kaşığıyla da olur. Şöyle doğrayalım. Bunu dar dar doğrayacağım. Hepsini bir yere döktüğün için dar olacak, dar doğranacak bu. Ki içi üzerinden dökesin. Şöyle biraz dar olacak. Bizler çok yaparız bu kete, katmer, börek, mantı, yoğurtlu mantı, etli mantı, e, Kayseri mantısı diyorlar ya. Biz onu çok yaparız. Biz ona sırıkınkali deriz. Biz onu çok yaparız. Yoğurtlusunu, sarımsaklısını çok yaparız sevgili takipçilerim. Bizler yaparız onları. Hep yaparız. Şöyle düzeceğim.
Şeyde Kars'ta mesela Selim'de benim görümcem var. Görümcem hep böyle yapardı. Ben de ondan gördüm. Ben de böyle yapıyorum. Yapıyoruz yani böyle. Görümcem çok güzel içli kete yapardı. Tatlıdır mesela. Tuzlu da yapabilirsin. Tatsız da edebilirsin. Yani ne canın isterse öyle kendi şeyine göre, zevkine göre yapabilirsiniz istediğinizi. Tatlı, tuzlu. Bizler çok yaparız. Bunu da yapmayacaktım. Başka bir şey yapacaktım. Çünkü misafirim var. Yemeğe alacağım misafirimi. O yüzden ben de içli yaptım. Şimdi içimizi de şöyle bolcana içine koyuyorum. Şöyle. Şimdi ben bunu mantıkımı büzüyorum. Şöyle büzüyorum. Şöyle her tarafına büzüyorum böyle. Şimdi bunu kenara alacağım. Ben bunu donmaya bırakacağım ki donsun. Donduktan sonra da açacağım. Şöyle tepsimizi. Şimdi ikinci açacağım. Sevgili takipçilerim. Rahatsız olduğum için oturmada yapıyorum sevgili takipçilerim. Çünkü biraz ben rahatsızım yani. Böyle iyi görünüyorum ama kendimi iyi hissetmiyorum. Rahatsızım. Kolum ağrıyor, şuradan omuzum ağrıyor. E, her tarafım ağrıyor yani. O yüzden ben de sıcak odada yapıyorum. Bunu da açtım sevgili takipçilerim. Çok muhteşem bir yuha oldu. Çok güzel. Şimdi bunu da doğrayacağım. Kaşığını aldık. Şimdi bunu da aynı bunu gibi doğrayacağım. Aynı işlemi buna da yapacağım. Evin içi sıcak olduğu için yapışıyor. Aynı bunu da öyle içine dökeceğim birinin içine sevgili takipçilerim.
İzin Allah.
Kapat. Şimdi içimizi katıyorum. Bol içli, bol, güzel, muhteşem. Arda.
Ha, açık mıydı?
<laughs> Tabii. Şimdi büzüyorum. Buna da aynı işlemi yapıyorum.
Bunu da şimdi kenara alıyorum. Diğerlerini de yaptıktan sonra yumurtasını sürerken görüşürüz sevgili takipçilerim.
Sonrasında şu kadınlar
Şimdi yaptıklarımı açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
babaannesi demiş kayıp kayıkçı kayıkçı çekici çekici ayrancı.
Yaptıklarımı açalım. Şimdi ketemizi açtım. Bunları kenara alacağım. Ee, bir beş dakika, üç dakika kadar mayalatacağım. Fazla mayalatmayacağım. Zaten mayalandı hamurumuz.
Evet,
Yumurtasını sürerken görüşürüz. Şimdi sevgili takipçilerim yumurtasını süreceğim. Yumurtanın içine de bir kaşık yemek kaşığıyla yağ koydum. Bir yemek kaşığıyla da şey koydum, sıvı yağ. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, yumurtasını sürelim.
ay.
İkisini de karıştırmışım. Bir yemek kaşığıyla süt, bir yemek kaşığıyla da yağ. Yani karıştırmışım. İkisine de yağ mı süt mü demişim bilmiyorum.
Biz de
Fırına vereceğim. Önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim. Piştikten sonra da görüşürüz sevgili takipçilerim. Sevgili takipçilerim, çatal vurmayı unutmuştum. Bunu da videoyu açtım. Dedim ki çatal vururken gösterir. Ondan sonra hepsini piştikten sonra görüşürüz. Çatalını vuracağım.
hadi hadi kapat kapat.
Birini pişirdik. Şimdi ikincisini. Şimdi çatalını vuracağım. Şöyle bir çatal vuralım. Şöyle. Bir de buradan böyle vuralım. Şimdi diğerleri de piştikten sonra görüşürüz. Sevgili takipçilerim, ketelerimiz pişti. Dördünü pişirdim. Beş tanesi de pişiyor. Yani onları göstermeye gerek yok. Onlarla sonda, sonlandıracağım videomu. Ketelerimiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun.
Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.